Herkese merhabalar sevgili izleyenler. Benim Fakültem programıyla bir kez daha karşınızdayız. Süleyman Demirel Üniversitesi'nin fakültelerini tanıyoruz. Kimlerden dinliyoruz? Tabii ki de fakültenin asıl sahipleri, yani öğrenci arkadaşlarımızdan dinliyoruz. Bugün karşımızda Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümünden Aynur Hanım Şahin bizlerle birlikte. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ee, Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği. İleride sosyal bilgiler öğretmeni olacaksın.
Evet.
Ama ondan önce seni tanıyalım. Seni e, izleyicilerimiz tanısın.
Ee, ben Aynur, yirmi iki yaşındayım. iki yıldır S D Ü'lüyüm.
Hı hı.
Ee, daha önce başka bir üniversite hayatım oldu.
Hı hı.
Ee, onu yarıda bırakma kararı aldım.
Hı hı. Başka bir bölüm müydü, aynı bölüm müydü?
Başka bir bölümdü. Radyo, televizyon, sinema okuyordum o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha sonra öğretmenliğe geçiş yapmaya karar verdim. Bu şekilde.
Aslında tam da sorumuz bununla çok bütünleşeceğini düşünüyorum. Çok farklı iki kutup aslında. Hem öğretmenlik bir tarafta, bir tarafta radyo televizyon. Ee, ne oldu bıraktın ve neden e, sosyal bilgiler öğretmenliği oldu?
Ee, aslında şöyle, e, ailem öğretmen olmamı istiyordu.
Hı hı.
Ama benim radyo televizyon alanına ilgim vardı. Ee, daha sonra ilgi, ilgimin, e, bir hobi alanında kalması ve mesleğimin öğretmenlik olması gerektiğini fark ettim. Çünkü gerçekten ilgi ve yeteneklerim, e, öğretmenlik mesleğine daha yatkındı diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Daha sonra tekrar sınava girdin.
Tekrar sınava hazırlanma sürecim oldu pandemi sürecinde.
Hı hı. Hı hı. Peki kafanda var mıydı? Hani sosyal bilgiler öğretmeni olmak istiyorum. Yoksa hani bir öğretmenlik olsun ama sosyal bilgiler olur, Türkçe öğretmenliği olur, bu noktada mıydın?
E, aslında hedefim, e, öğretmen olmaktı.
Hı hı.
Türkçe öğretmenliği istiyordum ama daha sonra iyi ki Türkçe olmamış dedim.
Genel bir hedef. Hı hı.
Çünkü, e, sosyal alanını daha çok kendime yakın buldum.
Hı hı, hı hı.
O yüzden şu an bölümümden mutluyum.
Peki sınava girdin, sonuçlar geldi. Tabii ki de bir e, seçim aşaması olacak.
Evet.
Birçok üniversite var, birçok üniversitede eğitim fakültesi var. Sosyal bilgiler öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği biraz daha geniş tutalım. Neden Süleyman Demirel Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği'nde karar kıldın?
İlk önce tabii ki sıralamam etkiliydi.
Hı hı.
Daha sonra Isparta'nın hem öğrenci şehri olduğunu biliyordum. E, yurt imkanları olsun, ev imkanları olsun. E, bunlar da beni cezbetti.
E, bu şekilde Isparta'yı yazmaya karar verdim. Aslında burayla bir bağlantım yoktu daha önceden.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an buraya geldiğim için mutluyum.
E, yurtta kalıyorsun burada. Yurt olanakları da senin için sanırım artı bir faktör bununla alakalı.
Evet, yurtta. Evet.
E, peki Süleyman Demirel Üniversitesi ile tanıştın. Hocalarınla tanıştın, derslerle tanıştın. Ben bunu bütün e, öğrenci arkadaşlarımıza soruyorum. Çünkü benim de çeşitli üniversitelerden e, arkadaşlarım var. E, ve şöyle tepkiler alabiliyorum. Ya işte hocalara ulaşmakta zorlanıyoruz ya başka üniversitelerde. Süleyman Demirel Üniversitesi Eğitim Fakültesi ve Sosyal Bilgiler Öğretmenliği bölümüne bakacak olursak, e, hocalarla diyaloglarınız nasıl?
E, hocalara ulaşmada bir zorluk çekmiyoruz. E, gerek WhatsApp üzerinden, mail üzerinden odalarına gidebiliyoruz. Yani bizi her zaman kabul edebiliyorlar. Aramızda samimi bir ilişki var. Tabii saygı çerçevesinde, yani lise gibi bir ortam değil.
Hı hı. Evet.
E, bir tık ileri düzey diyebilirim.
Hı hı.
E, her zaman öğrencilere yardım odaklı e, çalışıyorlar. O yüzden mutluyum.
Hı hı.
Hocalarımı da seviyorum.
Aslında e, tabii ki şimdi yolu yarıladık. E, senin için öyle söyleyebiliriz.
Evet.
Bundan sonraki iki yıldan sonra artık bir öğretmen olacaksın ve e, sahalara o şekilde giriş yapacaksın.
Evet.
Bakıldığında aslında çok fazla uygulaması olmayan bir bölüm gibi gözüküyor ama e, uygulamaya dair, ileride yetiştireceğiniz e, çocuklara dair hocalarınla o diyaloğun ya da hocalar o noktada sizlere ne gibi imkanlar tanıyor, ne gibi imkanlar sunuyor ya da pratik, pratik yapabileceğiniz dersleri e, olabildiğince ödev ya da uygulama konusunda pratik yapıyor musunuz?
Ee, şöyle, benim için uygulamalı öğretim gerçekten çok etkili oluyor. Yani normal bir öğrencide neyse bende o daha fazlası. Çok önem veriyorum. E, ve şu an ikinci sınıf olmama rağmen uygulamalı öğretim görmeye başladık. İkinci sınıfın ikinci dönemi daha da arttı. Hocalar derste e, dersi bize anlattırma imkanı sağlıyorlar.
Hı hı.
E, bu yüzden mutluyum.
Aslında böyle küçük bir öğretmen simülasyonunun içerisindesin ve sanırım seninle birlikte birçok arkadaşımızdan da bunu duydum.
Evet.
Yani bu kadar çabuk e, pratiğe geçeceğimizi beklemiyorken bu kadar fazla uygulamayla karşılaşmak aslında her öğrenciyi mutlu eden noktalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle.
Peki e, biraz okulun ve fakültenin e, sosyal olanaklarından bahsedelim. Isparta'nın aynı şekilde. Sen e, tabii ki her bölümdeki arkadaşın farklı dediğin gibi ilgi ve olanakları var.
Evet.
Sen Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde boş vakitlerinde sıkılıyor musun yoksa neler yapıyorsun?
Ee, şöyle, benim pek boş vaktim olmuyor. Lakin boş vakitlerimizde de genelde ders aralarında kantinde vakit geçiriyoruz.
Arka bahçemiz var, gayet yeşil.
Hı hı.
Biraz amfi tarafına uzağız, yani on dakika yürüme mesafesi diyebilirim. Ee, ama A V M'ye yakınız, otobüs duraklarına yakınız.
Peki, eee, şunu sormak istiyorum sana. Emm, bakıldığında diğer fakül diğer üniversitelerde, aynı fakültelerde ve aynı bölümde okuyan arkadaşların muhakkak vardır. Onlarla konuştuğunda, eee, "Ya, siz orada böyle mi yapıyorsunuz?" ya da "Nedir, ne değildir?" Süleyman Demirel Üniversitesi'ni ön plana çıkaran durumlar var mı?
Ee, şöyle, genelde bunları Instagram hikayeleri üzerinden yürütüyoruz arkadaşlarımla. Burada paylaştığım e, gerek kulüpler olsun, e, gerek sınıf içi uygulamalar olsun. Arkadaşlarımız hani ne kadar çabuk uyum sağlamışsın üniversite hayatına, ne kadar çok sosyalleşiyorsun tarzında güzel dönütlerde bulunuyorlar tabii ki.
Hı hı. Aslında sadece akademik bir hayatın yok burada.
Evet, hayır tabii ki de bir sürü kulüp olanakları var ve hepsinden geldiğimde e, faydalanmaya çalıştım. E, Bu şekilde, bu sayede e, insanlar tanıdım.
Peki ailen, eee, böyle, hani, senin bu kadar uyum sağladığını gördüğünde falan mutlu oluyorlardır herhâlde.
Ya ben zaten gittiğim ortamlarda hep yani genellikle kolay kaynaşan bir insanım. Bu yüzden zaten biliyorlardı benim böyle olacağımı. O yüzden mutlular tabii ki benim adıma.
Hı hı. Peki Aynur, bir daha geri dönsen, tercih zamanına geri döndüğünde bir daha tercih edecek olsam yine Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih ederim diyor musun?
Tabii ki diyorum çünkü gerçekten bir önceki üniversitemde de kampüs olanakları çok sınırlıydı. Kulüpler yine aynı açıdan sınırlıydı. Ama burada hem fakültemiz hem e, akademik kadromuz hem de kampüs olanakları sayesinde kendimi daha çok geliştirme imkanı bulduğum için burada olmaktan mutluyum.
Peki, eee, her bölümde, eee, son soru olarak sorduğum soruyu sana da yine, eee, soracağım. Benim fakültem diye başlayacak olsam bir cümleye nasıl devam eder?
Benim fakültem yeni nesiller yetiştirebilecek bir fakülte olduğu için konuşmamı Ulu Önder Atatürk'ümüzün söylediği şu sözle bitirmek istiyorum. Öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır.
Çok teşekkür ederim, eee, davetimizi kabul ettiğin için. Eminim ki birçok arkadaşımıza ışık tutacaksın. Hem tercih döneminde hem onun öncesinde bakacak ve araştırmak isteyenler olursa güzel bir örneksin aslında. Umarım bundan sonra çok güzel bir hem eğitim hayatın hem de eminim ki Süleyman Demirel Üniversitesi'nin de katkısıyla birlikte, eee, çok iyi bir öğretmen olacaksındır. Sana iş hayatında da yine başarılar diliyorum.
Umarım. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Eğitim Fakültesi ile karşınıza çıktık. Eğitim Fakültesi, e, Sosyal Bilgiler Öğretmenliğinden Aynur bizlerle birlikte oldu ve sorularımızı cevapladı. Bir başka bölümde tekrar karşınızda olmak üzere bizler kapatıyoruz. AkademiX T V ekranlarından ayrılmayın çünkü farklı bölümde farklı bir fakülteyle devam ediyor olacağız.